Belki de bundan önce defalarca daha sağlıklı besleneceğim diye karar almış olabilirsiniz ama bir türlü o işlenmiş ve ultra işlenmiş gıdalardan uzak kalamamışsınızdır. Bunun altında yatan neden aslında sizin suçunuz olmayabilir. Çünkü özellikle gıda endüstrisi bizim bu gıdaları tüketmemiz için elinden gelen her şeyi yapıyor ve tüm taktikleri kullanıyor. İşte gelin bugün bu sefer onlara bir göz atalım.
Bir cips paketinin rengi, o çıtır ses ya da o ilk tatlılık. Bunların hepsi tesadüf mü sanıyorsun? Hayır. Gıda devleri bizi işlenmiş gıdalara bağımlı kılmak için bilimden faydalanıyor. Peki nasıl? Bu oyunları deşifre edelim.
Gıda endüstrisi bizi neden bu kadar kolay avucunun içine alıyor? Çünkü bilimsel çalışıyor açıkçası. Hani psikolojimizden tutun da organik olarak vücudumuzun biyolojisi nasıl işliyor, neleri tercih edere kadar bütün bu soruların cevaplarını bulmayı hedefliyor.
Çok direndim ama bir türlü bu cipslerden vazgeçemiyorum.
İşte blissing point ya da haz noktası denen bir nokta var. Bu ilk Howard Moskowitz tarafından ortaya atılan bir kavram. O spagetti soslarından tutun da işte bu cipslerin soslarına kadar acaba hangi karışım insan ağız tadı için, damak tadı için en iyisi olur diye araştırmaya ilk başlayanlardan bir tanesi. Ve bakıyor ki hani tuz, yağ ve şekeri belli oranlarda karşılaştır, karıştırdığın zaman bu insanların o haz noktasını yakalıyor.
I will mix these ingredients to see what happens.
Dolayısıyla kişiler de çok e, hevesli bir şekilde bunu kullanıyorlar. Çünkü aslında bir anlamda bu haz noktası sizde işte beyindeki o e, dopamin reseptörlerinin çalışmasına, dopamin salgılanmasına neden oluyor ve onu ağzınıza attığınız zaman o muhteşem damak tadı aslında sizde vazgeçilmez bir arayış uyandırıyor. İşte kullandıkları, yani gıda endüstrisinin kullandığı taktiklerden belki de birincisi bu, yani haz noktası. Gıda endüstrisinin belki de en çok kullandığı taktiklerden bir tanesi aslında gözümüze hitap ediyor.
Beni al, beni al.
Şimdi şöyle en son markete gittiğiniz zamanki görüntüleri bir kafanızda tekrar canlandırın lütfen. Market raflarında gezin. Mesela hangi renkleri daha fazla görüyorsunuz? İşte kırmızı görüyorsunuz, e, turuncular görüyorsunuz, sarı görüyorsunuz, mavi görüyorsunuz, yeşil görüyorsunuz. Çünkü aslında e, renklerin hepimizin vücudunda uyandırdığı, biyolojisinde uyandırdığı bazı cevaplar var. Örneğin kırmızı ve turuncu hem enerji e, mesajı veriyor. İştah arttırıcı bir etkisi var. E, dolayısıyla bunları hani satın almak istiyorsun. Mavi ve yeşil renkler doğallığı, temizliği, hijyeni ve sağlığı esasında bize beynimizde ifade ediyor. Dolayısıyla bunlar da kullanılıyor. Ve tabii ki ambalajların böyle gerçekten hani janjanlı olması, doktor
Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne?
bizim o daha markete girdiğimiz anda ilgimizi çekmeye başlıyor. Hele de markete aç girdiyseniz işte o kırmızılar, turuncular sizde bir satın alma içgüdüsü yaratıyor. Dolayısıyla burada seni aslında gerçekten avucunun içine alıyor. İşin sadece tat ve görsellik olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü şimdi şu gözlerinizi kapatın ve bu sesi dinleyin. Sizde hangi hissi uyandırıyor? Özellikle de bu sıcak havalarda serinlik hissini verdi mi? Evet. İşte o kutu kolaların, gazozların açılma anındaki sesi aslında biraz tesadüf bulunmuş ama hani koruma amaçlı ilk başta yapılmış sağlam, fakat daha sonra yapılan bilimsel çalışmalarda görülmüş ki bu ses insanlarda bir e, ferahlık hissi uyandırıyor. Bunu artık reklamlarında da kullanmaya başlamışlar. İşte biliyorsunuz bu sesi gazoz reklamlarında görüyorsunuz, kola reklamlarında görüyorsunuz, e, bira reklamlarında görüyorsunuz vesaire vesaire. Dolayısıyla burada aslında sonic branding ya da sesli markalaştırma gibi bir şeyden bahsediyoruz. Bu ses markalaşmasında bazen işte bir kutu açılış sesi olabilir. Bazen de yediğiniz yemeğin çıkardığı o ses olabilir. İşte mesela cips yiyorsunuz veya başka hazır ultra işlenmiş işte mısırlarla yapılan şeyleri yiyorsunuz. İlk ısırdığınız zaman ne var? Orada bir çıtırtı sesi var. Hatırlıyor musunuz? Bunu daha önce başka bir videoda da konuşmuştuk. Ee, aslında yemek yerken bizim o kütürtü sesini, çıtırtı sesini duymamız beynimizde taze algısı yaratıyor. O yüzden de biz bu tür yiyecekleri tercih ediyoruz. Ha şimdi orada ikinci önemli bir nokta daha var. O da şu. Hatırlayın mesela yediğiniz zaman bazen böyle çıtırtı kıtırtı sesi çıkaran yiyecekleri tüketirsiniz. Fakat o adeta dilinizin üzerinde erir gider. İşte bu da sonrasında bizde doygunluk hissini blokluyor. Dolayısıyla da sen sürekli yemeye devam ediyorsun. Yani yemek istiyorsun. Bir türlü o doymuyorsun. Zaten içinde lif de yok. Herhangi bir şey de olmadığı için e, sürekli yeme ihtiyacı hissediyorsun. İşte bu da yine e, endüstrinin kullandığı taktiklerden bir tanesi.
Videonun başında önemli bir şey daha söylemiştim. Demiştim ki e, ucuz, besin değeri düşük ama kalorisi yüksek yiyecek ve içeceklerin piyasaya sunulması. Bu da önemli bir problem. Mesela Meksika bunun acısını çeken ülkelerden bir tanesi. Orada e, su her yerde temiz değil. Dolayısıyla ilk başta esasında hani susuzluğu gidermek ama temiz bir şekilde susuzluğu gidermek adına bir anlamda kola şirketleri Meksika'ya bu şekilde girmiş. Dolayısıyla sudan da ucuz. Hani hakikaten suyla ürettiğim bir madde nasıl sudan ucuz, ucuz oluyor? O da ayrı bir tartışma meselesi zaten. Ama mesela Meksika'da çok ciddi bir obezite problemi olmaya başladı. Çünkü beş yaşındaki çocuklar, altı yaşındaki çocuklar bile kola veya gazlı içecekler tüketiyorlardı. Bunun üzerine Meksika hükümeti birkaç önlem almaya başladı. İşte şekerli içeceklere vergiler koydu. Yani piyasadaki ederini yükseltmeye çalıştı, fiyatını yükseltmeye çalıştı. Kısmen kontrol altına alabildi. Ama hala mesela Meksika'da bu ciddi bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada bir anlamda fiyat politikası da yine gıda endüstrisi tarafından e, kullanılan taktiklerden bir tanesi. Peki bu durumda neler yapmamız gerekiyor? Biraz da tabii ondan konuşalım. Öncelikle bence bilinçli bir tüketici olmak gerekiyor. Bunun için de etiket okuma alışkanlığını elde etmemiz gerekiyor. E, aldığımız yiyeceğin, içeceğin içindeki kalori ne kadardır? Bunun karşılığında besin değeri nedir gibi bazı soruların cevaplarını o etiketlere bakarak okumamız ve anlamamız gerekiyor. Örneğin karbohidrat dediğimiz zaman o şeker aslında kabaca suni şekerlerin hani sadece şeker olarak yazılmadığını, e, maltoz, dek, dekstroz e, gibi, işte sakaroz gibi e, farklı kelimelerle de tanımlanacağını aslında bilmemiz gerekiyor. Kalorisine mutlaka bakmamız gerekiyor. İçinde trans yağ var mı yok mu? Onu mutlaka gözden geçirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla etiket okuma alışkanlığını bir kere elde etmek lazım. Bunun ötesinde yapılması gereken noktalardan bir tanesi, markete alışverişe gittiğiniz zaman veya pazara alışverişe gittiğiniz zaman, e, pazarda tabii risk daha düşük, her yer Allah'tan hani daha doğal besinlerle dolu ama yine de dikkatli olmak lazım.
E, tok gidin, asla aç karnına gitmeyin e, ve sağlıklı bir alışveriş yaptığınızdan emin olun. E, bunun yanı sıra mutlaka evde yemek yapmanızı öneriyorum. Çünkü o hani evde yemek yaptığınız zaman e, daha sağlıklı beslenme şansına sahipsiniz. Çünkü yiyeceğin içeriğini bilmiyorsunuz. Markete gittiğiniz zaman en azından bir besin veya içecek aldığınız zaman, yiyecek veya içecek aldığınız zaman etiketi okuma şansınız var. O ürünü kim yaptı, kim değerlendirdi, ben şikayet edersem nereye edeceğim, hangi telefon numarası var gibi bir takım şeyler var, bilgiler var. E, ama dışarıda yemek yediğiniz zaman ne yediğinizi aslında bilmiyorsunuz. Size çok tatlı gelebilir, çok lezzetli gelebilir ama içindeki yiyecekleri de içindeki kullanılan malzemelerin ne olduğunu bilmediğiniz için orada biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Tabii ki dışarıda yemek yiyin ama ağırlığı evde yemek yeme üzerine planlama yapmanızı tavsiye ederim. Son bir öneri reklamlar olacak. İşte biraz önce gösterdik. Sonic branding var, görsel branding, yani işte markalaşma yolunda e, endüstri bizim psikolojimizi kullanıyor, biyolojimizi kullanıyor. Reklamlara biraz daha temkinli yaklaşmak lazım. Hani biraz daha böyle eleştirisel gözle bakmak gerekiyor bence. Evet, e, bugünkü video içinde size özellikle e, şunu söylemek istedim. Gerçekten bazen elimizde olmayan durumlar var. Yani biz sağlıklı beslenmek istesek bile bazen yapamayabiliyoruz. Çünkü e, bir yandan endüstride işte bizim tüm açıklarımızı bildiği için, e, insan biyolojisini iyi tanıdığı için ve bilimsel yaklaştığı için aslında bizim suçumuz değil, senin suçun değil, benim suçum değil, bazen yenik düşüyoruz. E, bir videonun daha sonuna geldik. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.